Protezli bacağı sayesinde gelen hastaları muayene edebiliyor.
This patient come from Khost.
Bu hastamız 10 yıl önce mayın patlaması sonucu sağ bacağını ve iki gözünü kaybetmiş.
And 10 years before, he was mine injury.
Protez için merkezimize geldi.
He lost his right
Şu anda kullandığı protezi eski değil ancak kullanışlı da değil.
leg and both eye and hand fracture.
Bu nedenle kendisine yeni protez yapacağız. Kendisini muayene ettim. Fizyoterapi seanslarını başlatıp yeni protezine uyum sağlamasına yardımcı olacağız.
Now we choose for to be make prosthesis. This prosthesis not also it's not
Ortopedi merkezimize günde yaklaşık 100'e yakın hasta geliyor.
comfortable.
Bunların çoğu mayına basarak uzuvlarını yitirmiş insanlar.
He is not for him. Now we will make for him a prosthesis.
Hastane çalışanları insanın bedeninden parçalar kaybetmesinin ne demek olduğunu iyi biliyor. Ve o haldeki bir savaş kurbanının iç dünyasını da, yaşadığı psikolojik rahatsızlıklarını ve beklentilerini de.
I was a judge. I worked
Adalet Bakanlığı'nda görevli hakimdim. 1992 yılında roket saldırısı sonucu yaralandım.
in the ministry,
5 yıl evden çıkamadım. İki bacağımla birlikte işimi, arkadaşlarımı, yaşama sevincimi, kısacası geleceğe dair bütün umutlarımı yitirmiştim.
and after in 1992, I was injured by rocket, and 5 years I was at home.
Küçük kızıma bisküvi bile alacak gücüm yoktu. Buraya herkes gibi tedavi için geldim. Hastanenin sorumlusu bir gün bana, iyileşince burada çalışır mısın diye sorduğunda imkansız olduğunu düşünmüştüm.
After that, I come for the here like a patient to be made prosthesis.
Ama o tekerlekli sandalyede çalışabileceğimi söyledi. Ben de kabul edip eğitime katıldım.
But the head of this hospital, now he is also here, Mr.
10 yıldır fizyoterapi uzmanı olarak çalışıyorum.
Alberto.
Buraya gelen hastalar beni tekerlekli sandalyede görünce çok şaşırıyor.
When he see me, he told me what your job was before. I explained to I was a judge.
Bizi tedavi edecek kişi de mi engelli diye söyleniyorlar.
Now I injured, I get paraplegia.
Siz de bir savaş mağdurusunuz. İki bacağınızı kaybettiniz ama bu hastanede doktor olarak görev yapıyorsunuz. Nasıl bir duygu?
Now I feeling very well.
Şu anda çok mutluyum. Kendim gibi engelli insanlara yardım ediyorum.
I love life working with disabled.
Onlar artık yaşamımın birer parçası oldu. İşimi çok seviyorum.
I cannot live without them.
Hastalara fizyoterapi dışında kaybettikleri umutlarını da yeniden kazanmaları konusunda yardımcı olmaya çalışıyorum.
I enjoy my job here.
Artık normal bir hayatım var. Çocuklarım üniversiteye gidiyor.
Even if someone to me
Şu anda biri bana gelip tekrar bakanlıkta çalışmak ister misin diye sorsa kesinlikle kabul etmem.
come to say minister, one of the minister of this government, I will tell him to better in my this job.
Benim hayatım burada. Engelli olmanın ne demek olduğunu iyi biliyorum.
Hasta hastanın halinden daha iyi anlar misali, merkeze gelen savaş kurbanlarıyla kendi bedenleriymiş gibi içtenlikle ilgileniyorlar. Yatan hastaları günün belli saatlerinde bahçeye çıkartıp hava almalarını sağlıyorlar. Herkes birbirine alışmış, kimse kimseyi garipsemiyor.
But to work with the disabled, of course, this is a great help for the disabled.
Vücudunuzdan bir uzvunuzu kaybetmek kolay alışılabilecek bir durum değil.
When you see that the disabled comes to and then they go by their feet.
Ancak engelli birine bir başka engellinin yardım etmesi iyileşme süresinin kısalması açısından çok önemli.
This is something that we enjoy our job.
Most of them, they were wounded, and because, you know, difficult or more difficult in Afghanistan, the war is,
Buraya gelen engelli insanların yaşadıkları zorlukları iyi biliyorum. Bu yüzden onlara yardım etmek için çalışıyorum. Buraya gelen insanların çoğu savaş mağduru ve maalesef devam eden savaş insanların hayatını etkiliyor, yok ediyor, zarar veriyor.
how can you say? The war is here still, the war, day by day, more or less increasing the war around of Afghanistan, the different reason.
Savaş mağdurlarını bizden daha iyi kimse anlayamaz.
Ali Abad Hastanesi'nin içinde bazen öyle manzaralar göze çarpıyor ki insanın tüyleri diken diken oluyor. Bir savaş mağdurunun protezli bacağını başının altına yastık niyetiyle koyması her şeyi anlatmıyor mu sizce de? Hele çocukların durumunu anlatmaya kelimeler yetmiyor. Tek suçları evlerinin etrafında oyun oynamaları. Ne acıdır ki Afganistan'da mayınlardan en fazla çocuklar etkileniyor.
توی محمد. توی محمد. چرنده را کردم.
Adım Toy Muhammed, 10 yaşındayım.
بوس.
4 ay önce koyunlarımızı otlatmak için Darisurf Dağlık bölgesine gitmiştim.
چرنده رو.
Hayvanların bastığı taş yerinden oynayınca mayın patladı.
پدر من.
Bacağıma saplanan parçalar beni bu hale getirdi.
ماما نیست، بابا است.
Yaşlısıyla genciyle savaşa dair söyleyecekleri çok şey var ama konuşmaya başladıklarında kelimeler boğazlarında düğümleniyor. İşte her şey bizim halimizden belli olmuyor mu demeye getiriyorlar. Kimi de birkaç cümleyle özetliyor savaşın tüm çirkinliklerini.
Savaşın bu kadar acı yüzünü yaşayan bir insan olarak savaş denince aklınıza ne geliyor, ne düşünüyorsunuz?
And all the problem for us.
Savaşın tarifi çok zor.
Who is thinking about war?
Yaşamları söndürür ve her zaman kirlidir.
For my opinion, they are not normal people.
Savaş isteyen insanların ruh hastası olduğunu düşünüyorum.
They are
People
Herkesin bildiği gibi savaş, insanlardan binalara kadar her şeyi etkileyen bir yıkımdır.
ending it. War is
Savaş, bir ülkenin komple yıkıma uğramasının sebebidir.
Burada gördüğünüz insanların hiçbiri savaş kararlarının alınmasında söz sahibi değil. Aynı zamanda devam etmekte olan savaşların bitirilmesinde de söz sahibi değiller. Kısacası ne savaş kararı alınırken ne de savaşa son verilirken kimse onların fikrini sormamış. Ama onlar kendilerinin dışında alınan kararların kurbanları ve savaşın en acı izlerini bedenlerinde ve ruhlarında taşıyorlar.
Aslında savaşlar başlıyor, devam ediyor, insanlar hayatlarını kaybediyor, bir zaman geliyor ve bitiyor. Şurada gördüklerimiz aslında savaşın devam ettiğini mi gösteriyor?
And ever for their family, ever for their children also.
Bizim gibi insanlar için savaş hala devam ediyor.
For example, my children also, they are not happy to my father is like this.
Hatta sadece sakatlar için değil, aileleri ve çocuklar için de devam ediyor.
My wife is not happy to my husband like this.
Kimse bize sormadı, ne savaşı başlatırken ne de bitirirken.
My brother also. It's still for his mind like.
Kabil'deki ortopedi merkezinde 300 kişi çalışıyor ve çalışanların %95'i engelli, yani kolu veya bacağı protezli. İşte bu 300 azimli insan binlerce savaş kurbanı için canla başla çalışıyor.
Bir personelin bu hastanede çalışabilmesi için ne tür şartlar arıyorsunuz?
Actually, we have a policy of employment.
Burada çalışabilecek personel için önceliğimiz engelli olması.
We employ that we don't take disabled, we employ only disabled.
Bu normalde alışıldık bir şey değil. Çünkü genelde engelli insanlar normal insanlar gibi kolaylıkla işe alınmıyor.
And we know with the environment, disabled can work easily.
Bize göre ise engelli insanlarla en kolay iletişimi kurabilecek olanlar yine engellilerdir.
The facilities are good, they can work well. And now we have around 300 staff working at the center, and 95, 97% of disabled.
Bu nedenle personel alımı konusunda önceliğimiz engelli olmaları. Yaklaşık 300 personelimiz var. Tamamına yakını engelli ve onlar çok anlamlı bir iş yapıyor.
Of course, when they have job, they have good life, they can help the other disabled easily.
Onlar hem hüzünlü hem de mutlu. Çünkü işe yaramayan sakat insanlar olmak yerine meslek sahibi, yabancı dil öğrenmiş ve kendileri gibi insanlara hizmet verebilmenin gururunu yaşıyorlar savaşa inat.
My name is Abdul Wakil.
Adım Abdülvakir, 30 yaşındayım.
I'm from
8 yıl önce Bagram vilayetinde mayın patlaması sonucu bir bacağımı ve bir kolumu kaybettim.
Kabul. My job is receptionist. So 10 years ago, I lost my arm and leg in Mina.
Buraya ilk olarak tedavi için geldim.
So now I'm working at ICS Orthopedic Center.
İyileştikten sonra da yapılan çalışma teklifini kabul ettim. Eğitim aldım, dil öğrendim.
So almost 5 years I'm staff of that ICS Orthopedic Center.
Benim gibi burada çalışan herkes mutlaka bir yabancı dili de öğrenmiştir.
So my idea is yes, when the disabled persons come here and I work for them.
Yaklaşık 5 yıldır memur olarak çalışıyorum ve benim durumumdaki insanlara hizmet verdiğim için de mutluyum.
نام من سیمین است.
Adım Simil, 26 yaşındayım.
در مرکز کار می‌کنم.
5 sene önce tıp fakültesinden mezun oldum ama burada yaklaşık 8 yıldır çalışıyorum. Savaş bir bacağımı sakat bıraktı ama işimi çok seviyorum.
8 سال می‌شه که من اینجا وظیفه چاپ می‌کنم و 5 سال می‌شه که از انستیتوت طب متوسطه فارغ شدیم.
Çünkü kendi insanıma hizmet veriyorum.
Ali Abad Hastanesi'nde çalışan kadın erkek hemen herkesin protezli olduğunu ilk duyduğumuzda biz de inanamamıştık. Ancak kendi gözlerimizle görüp hayat hikayelerini onların ağzından dinledikten sonra anladık ki istendiği takdirde azmi zafere dönüştürmek her zaman mümkün olabiliyor. Kimi protez üretiyor, kimi tekerlekli sandalye, kimi protez kılıflarını dikiyor. İlk bakışta hummalı bir çalışmanın içindeki bu insanların sakat olduğu anlaşılmıyor. Hele genç kadınların yüzlerinde makyaj, ojeli tırnaklarıyla neler yaptığını izlerken duygulandık.
Onların her gün yüzlerce hastanın derdine çare olmak için sergilediği azim, insanlarda